Hastane yöneticilerimiz, başhekimimiz, sağlık müdürümüz, rektör yardımcımız, çok kıymetli hemşire, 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 hem, hemşirelerimiz, sağlık çalışanlarımız, hepinizi ve değerli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, kısmen basında yer aldı ama e, kamuoyuna tam fazla yansımadı. Böyle büyük bir başarının dünyada yedicisi olan böyle büyük bir operasyonun, e, tıp operasyonunun kamuoyunda e, gerekli gerektiği kadar yer almasını e, sağlamak amacıyla arkadaşlarımızı tebrik etmek, başarılarının devamını sağlamak niyetiyle birlikteyiz. E, ben öncelikle <clears throat> böyle ilimizde e, böyle büyük bir başarıya imza atan doktorlarımızı, e, sağlık çalışanlarımızı tebrik ediyorum. E, kısa bir süre önce otuz iki aylık bir bebek e, sezeryanla anne karnından alınarak ama anne ile irtibatı kesilmeden, kordonu kesilmeden e, nefes almasını zorlaştıran büyük bir kitlenin boğazından alınması e, neticesinde bebek tabiri caizse hayata döndürülmüştür. E, aldığımız bilgilere göre değerli basın mensupları, bu dünyada yedinci e, ameliyat olarak gerçekleşmiştir. E, Türkiye'de bunun bir benzerinin olduğunu bilmiyoruz. Zannediyorum e, ilk kez Kütahya'da böyle bir şey oldu. İlimizde oldu. Bu da bizim için bir kıvanç vesilesidir. E, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin ve mahiyetindeki, bünyesindeki tıp fakültesi ve benzeri fakültelerin olması bizim için büyük bir avantajdır. Büyük bir şanstır Kütahya için. Hem memleketimiz için, ülkemiz için hem de Kütahya için büyük bir şanstır. Ee, bunun farkındayız. Arkadaşlarımızın e, hem sağlık e, il müdürlüğümüze bağlı çalışanlarımızın, doktorlarımızın, sağlık çalışanlarının hem de üniversitemize de bünyesinde çalışan akademisyenlerimizin, sağlık çalışanlarının hakikaten çok yetenekli, nitelikli ve becerikli olduğu ve çok güzel hizmetler yaptığını şahidiz biz. Bunu görüyoruz. Ee, bizim ilimizde yapılmayan herhangi bir e, tıbbi çalışma ya da bir e, tedavi hemen hemen yoktur. Yine e, aldığım bilgiye göre e, daha önce birçok hasta Kütahya'dan sevk edilirken şu anda hemen hemen e, sıfır noktasındayız. Çok az bir miktar e, gönderilmektedir. Dolayısıyla e, tıbben yapılması gereken her türlü tedavi, e, operasyon, cerrahi işlemler, tedaviler, laboratuvar çalışmaları hepsi Kütahya'mızda, ilimizde yapılmaktadır. Bu bizim için çok büyük bir şanstır. E, bu fırsatı bize veren başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere e, devletimizin tüm yetkililerine, Sağlık Bakanımıza e, şükranlarımızı arz ediyoruz. Bu ortamı bize hazırlayan e, herkese şükranla e, e, karşılık vermek istiyoruz. E, ama burada tabii ki en büyük e, teşekkürü e, sizler hak ediyorsunuz. Değerli çalışanlar, sağlık çalışanlarımız, doktorlarımız hakikaten büyük hizmet yapıyorsunuz. Sadece bu olaya bağlı olarak söylemiyorum. Kendimin de yakinen zaman zaman müşahede ettiğim harika işler yapıyorsunuz. Çok e, müthiş e, işler başarıyorsunuz sağlık alanında. Hepinizi tebrik ediyorum. Ama bu son e, operasyon e, böyle bir basın toplantısı yapmayı e, mücip hale getirdi. Bu nedenle ben e, hepinizi candan tebrik ediyorum. Her birini, her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah ilimizde e, bundan sonra daha büyük başarılar elde edilecektir. Benim bundan hiçbir şekilde şüphem yoktur. Çünkü siz böyle e, fedakarca ve özveriyle çalıştığınız takdirde bu ilde yapılmayacak hiçbir şey yok. Biz de valilik olarak her zaman sizin yanınızdayız. Sağlık müdürümüzle görüşüyoruz, rektör beyle görüşüyoruz. Eksik varsa, yapmamız gereken bir şey varsa, maddi açıdan, manevi açıdan her ne gerekiyorsa biz her zaman e, hem Sağlık Bilimleri Üniversitemizin yanındayız, hem Sağlık İl Müdürlüğümüz ve hastanelerimizin ve doktorlarımızın ve çalışanlarımızın yanındayız. Sizin yaptığınız iş, bir kere şunu ifade etmek isterim. Maddi olarak ölçülecek bir şey değildir. E, manevi hazı çok yüksek olan bir iş yapıyorsunuz. E, biz bu manada sizin hakkınızı ödeyemeyiz.